الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد من أرسله الله رحمة وهدى للعالمين، وعلى سائر إخوانه من النبيين والمرسلين وآل كل وصحب كل والصالحين. أما بعد، Aziz ve muhterem Müslümanlar, Tebaraka suresindeyiz. 16. Ayetine kadar aldık. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Em emintum men fis-semâi en yursile aleykum hasiba. Yahut gökte olanın üzerinize taş yağdıran bir fırtına göndermeyeceğinden emin misiniz? 16. Ayetinde geçen Em emintum ma fis-semâi en yakhsife bikumul ard. Gökte olanın sizi yere batırıvermeyeceğinden emin misiniz? Dedik ki gökte olanın derken müfessirlerin çoğuna göre yani meleklerdir veyahut Cebrail'dir. Ve bazı müfessirler demişler ki hükümranlığı göklerde olan Allah. Ama kesinlikle Allah'ın zatı, Allah'ın kendisi göklerdedir anlamında değildir. Ve bu ayet de aynı şekilde em emintum men fis-sema, yani gökte olanın, yani Cebrail'dir. Allah'ın emriyle Cebrail aleyhisselam bazı kavimlere, bazı milletlere, bazı kişilere azap indirir. Rihan zâte hicaretin kema feale bi kavmi Lut. Yani Lut kavmuna yapıldığı gibi size de yapılmasından emin mi oldunuz? Bunu bazı alimler söylemişlerdir. Bildiğiniz gibi değerli Müslümanlar, Allah'ın emriyle Cebrail aleyhisselam Lut kavmina taşlar yağdırdı. Fırtınayla birlikte taşlar yağdırdı ki onlar helak oldular.
فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذ۪يرٌ. İşte tehdidin ne olduğunu yakında bileceksiniz. Ey اِذَا عَيَنْتُمُ الْعَذَابَ فَسَتَعْلَمُونَ اَنَّ اِنْذَارِي بِالْعَذَابِ اَنَّهُ حَقٌّ حِينَ لَا يَنْفَعُكُمْ الْعِلْمُ. Yani başınıza felaket, azap, bela indiğinde anlayacaksınız ki benim tehdidim haktır, benim azabım haktır ama o andan sonra pişmanlık duymak fayda vermeyecektir. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Yani ey küffârul umemil hâliye. Yani onlardan önceki gelen bazı milletler de peygamberlerini yalanladılar. فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ ey inkâri aleyhim eleyse vecedul azâbe hakka. Yani onlardan öncekiler de bunu yalan saymışlardı ama Allah'ın onlara karşılık olarak verdiği azap nasıl olmuştur, nasıl gördüler? أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ. Yani fil hava ey basitatın ecnihatahunne fil cevvi inde tayaraniha ve yakbidne ey yadmumne ecnihatahunne izâ darabne bihinne cunubuhunne ba'del basti. Yani üstlerinde kanatlarını aça kapata uçan kuşları hiç görmediler mi? Onlar yani bu havada uçan uçlar kanatları bir açıyorlar bir kapatıyorlar. Bunları görmediler mi? مَا يُمْسِكُهُنَّ عَنِ الْوُقُوعِ حَالَ الْقَبْضِ وَالْبَسْطِ. Yani kanatları açtıklarında uçuyorlar. Kapattıklarında devam ediyorlar. Peki bunları yere düşmekten onları kim sağlıyor? İllerrahman بقدرته. والمعنى أن الطير مع ثقلها وضخامة جسمها لم يكن بقاؤها وثبوتها في الجو إلا بإمساك الله عز وجل. Yani onları havada Er-Rahman olan Allah'tan başkası tutmuyor. Şüphesiz o her şeyi görmektedir. Yani Kuş, şahin, kartal, güvercin ve başka çeşit ve şu anda da uçaklar o kadar büyük olmasına rağmen bunların havada kalmalarını sağlayan kim? Allah'tır. Yani hepsi Allah'ın kudretiyle havada kalabilirler. İnnehu bikulli şeyin basir. Az önce dediğim gibi yani Allah her şeyi görendir. Sadece görmekle değil. Yani Allah-u Teala her şeyi bilendir, ondan hiçbir şey gizlenemez. أَمَّنْ هَذَا الَّذ۪ي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ. Yani size yardım edecek askerleriniz hani kimlerdir? Kesinlikle Allah'a düşmanlık eden o kafirlerin yardımcıları nelerdir? İnkarcılar ancak derin bir gaflet içinde bulunmaktadırlar. Yani kesinlikle ister dünyada ister ahirette Allahu Teala bir kimsenin başına felaket, musibet, bela indirecekse hiç kimse engelleyemez. O kafiri hiç kimse kurtaramaz. Ne dünyada ne ahirette. Ahirette zaten cehenneme girecek, bu kesindir. Dünyada da Allahu Teala bir kavmin başına ister Nuh kavmi gibi, ister Lut kavmi gibi, ister Hud kavmi gibi, ister Salih kavmi gibi nasıl ki onların başına felaketler indirdiyse ve hiç kimse engellemediyse Allahu Teala istediği kavimlere bunu indirebilir. İnil kafirûne illâ fî gurûr dedik, yani ve zâlike enne şeytâne yagurruhum feyekûlu innel azâbe lâ yenzilu bikum. Yani şeytan onları kandırıyor. Onlara der ki kesinlikle başınıza azap diye bir şey gelmeyecek. Emmen hâzellezî yerzukukum. Yani Allah size verdiği rızkı kesiverse, İn emseke rizqah, yani in emsekallahu zâlike ankum ey la razika lekum gayruh. Yani size rızık verebilecek olan kimdir? Allah size vermiş olduğu rızkı keserse siz ne yapacaksınız? Haliniz ne olacaktır? Belleccû fî utuvvin ve nufûr. Onlar azgınlık ve nefrette direnip durmaktadırlar. Yani bunlar önceki ümmetlerin başına gelen felaketten ibret almıyorlar. Bu kavim, şu kavim peygambere karşı geldiler. İnkar ettiler. Kabul etmediler. Peygamberleri reddettiler. Bundan dolayı başına bu felaket geldi. Ben de, bizim de onlar gibi yapsak başımıza öyle felaket gelmez mi, gelebilir diye düşünmüyorlar mı? İbret almıyorlar mı? Ders almıyorlar mı? Hayır. Maalesef birçoğu ibret almıyor. Kibir konusunda, nefret konusunda İslam'dan, imandan, peygamberlerden uzak kalmayı tercih ediyorlar. Kâle Teala: أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Şimdi düşünün bakalım. Yüzüstü kapanarak yürüyen mi varılacak yere daha iyi erişir, yoksa doğru yolda düzgün yürüyen mi? Yani kişi ey kebber ra'sehu fi'd-dalaleti vel-cehaleti a'mel kalbi vel-ayni la yubsiru yeminen ve la şimalen ve huvel kafiru ekebbe alel küfri vel maasi fi'd-dünya fehaşarahu ala vecihihi yevmel kıyame. Ehda erşed emmen yemşi seviyen ey kaimen musteviyen yubsiru tariq. Yani burada bir örnek vermiştir Allahu Teala. Gözü ve kalbi kör olan bir kimse, yani hakkı görmekten kör olan, gerçek anlamda kör hakkında konuşmuyoruz.
Ama hakkı görmekten kör olan bir kimse, gözü kalbi kör olan bir kimse, dalalet, cahillik, küfür, şirke batmış olan bir kimse, yani o kafir olan bir kimse, kıyamet gününde yüzüstü sürünerek melekler tarafından sürüklenip cehenneme atılan bu kimse mi daha rahat bir şekilde yürür, yoksa dimdik bir şekilde önüne bakan bir kimse mi daha iyi yürür, daha iyi gider? Tabii ki dimdik olan kim? Mümin olan kimsedir. Yüzüstü sürünerek götürülen kim? Kafirdir. Kul huvellezî enşâekum. Yani ey Resulüm de ki sizi yaratan Allah'tır tabi. Ve ceale lekumus sem'a vel ebsâra vel ef'ide. Yani size işitme duyusu, gözler ve kalpler veren odur. <coughs> Yani ennehu Teala rakkebe fikum hâzihil kuva lakin dayya'tumuha felem takbelû mâ semi'tumuhu ve la i'tebertum bima absartumuhu ve la teemmeltum ma aqaltumuhu fekeennekum dayya'tum hâzihin ni'am festa'meltumuha fi gayri ma hulikat lehu ve khassaha li'enneha âlâtul ilm. Yani Allahu Teala sizlere görmeyi, işitmeyi, düşünmeyi, ibret almayı yaratmıştır. Sizlere sağlamıştır. Ama maalesef Allahu Teala bu ayetlerde tabii o müşriklere hitap ediyor. Yani siz hakkı görmekten kör oldunuz, hakkı işitmekten sağır oldunuz, hakkı düşünmekten kalpsiz oldunuz ve gaflete daldınız. Allahu Teala sizlere vermiş olduğu bu nimetleri doğru bir şekilde kullanmadınız. Bundan dolayı Allahu Teala şöyle buyurmuştur. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Yani ne az şükrediyorsunuz. Çok az şükrediyorsunuz. Hatta Mukatil ve İmam el-Harari hiç şükretmediler. Yani o kafirler bu nimetleri İyi yolda kullanmadıkları için kesinlikle Allah'a şükretmiş sayılmazlar. Çünkü Allah'a şükreden, gerçek anlamda Allah'a şükreden kimdir? Allah'ın ona vermiş olduğu nimetleri hak yolda, doğru yolda kullanan kimsedir. Bundan dolayı ayette şöyle geçiyor. وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Yani gerçek anlamda şükredenlerin sayısı azdır. Ha dille elhamdülillah demek bu çok oluyor. Hristiyanlar da söylüyorlar, Yahudiler de söylüyorlar, Müslümanlar da söylüyorlar, evliyalar da söylüyorlar, günahkarlar da söylüyorlar. Ama gerçek anlamda şükredenlerin sayısı azdır. İşte ayette öyle geçiyor. وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Yani kullarımdan olup da şükredenlerin sayısı çok az. Çok az. Ha bu ayette kalilen ma teşkurun, İmam Hariri diyor ki yani hiç şükretmiyorsunuz. Kesinlikle hiç. Sadece az değil. Ayetin mali az. Ama hakikaten hiç şükretmiyorlar. Çünkü organlarını küfre kullandılar. Haramlarda kullandılar. Dalalette kullandılar. Vallahu subhanahu ve teala alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.